Sen gönlümün divanesi yar, sen aşkımın efsanesi yar. Kalbimin aşkla çatışmasına yol açan, gönlümü sevdayla kapıştıran ve hislerimi ipotek altına alan yar. Hayallerime haciz koyan ve aksiyon filmlerinin en katı rollerini sevdama uygulayan yar. Aşkının istilasına uğrattın beni, bir gönül depremi yaşattın bana. Afetleri sürükledin iç Anadolu'ma aşk adına. Gönül dağlarım söküldü kökünden. Sevdanın en sarp kayaları yuvarlandı üstüme. Kırıldı dallarım, tıkandı patika yollarım. Kaçacak ne bir yön, ne sağ ne sol. Gel de aşk namına teslim ol. Söyle yar, söyle gönlümü neden gözaltına aldın, neden tutukladın kalbimi, neden karanlık bir aşkın hücresine kapattın? Duruşmama ne kadar kaldı yar? Suhulete kavuşmam hayal mi oldu? Neyi bekliyor hüzünlü kalbim? Azatını mı, seni mi? Söyle ey gönlümün divanesi yar, aşkımın efsanesi yar. Karartma artık pusulamı, yönümü ve uzatma benim karar günümü.